Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu, matematik dersimizin konusu geometrik şekilleri çiziyorum ve köşegen kavramı. Şimdi önce konuya başlamadan önce bir noktalı kağıt, izometrik kağıt ve kareli kağıdın farklarına bakalım. Noktalı kağıdı görüyorsunuz. Noktalar arasındaki uzunlukları kırmızıyla çizmeye çalıştık. Solundaki, sağındaki, üstündeki, altındaki noktaları olan uzaklığı aynıdır. Yukarıdaki noktalı kağıt, yani yandaki noktalı kağıt modelinde kırmızı doğru parçalarının her birinin uzunluğu aynıdır. Kare kağıt ise bildiğiniz matematik defterlerimizdeki kareli kağıttan bahsedebiliriz. Burada bakın kırmızı uzunluklar yine aynı. Burada karşımıza çıkacak farklı olan izometrik kağıt var. İzometrik kağıtta ise bir çapraz bir görüntü vardır çocuklar. Bakın mavi yere özellikle dikkatli bakın. Mavi çizgilerin ortasındaki kırmızı noktadan kenarlara olan uzaklıklarla yandaki kırmızının uzaklıkları aynıdır. Şimdi kareli kağıda cetvelle nasıl bir kare çiziyorduk? Hatırlayalım, cetvelimizi elimize alıp kareli defterimizin üstüne bir nokta belirliyorduk ve sıfırı tam buraya denk getiriyorduk. Ardından düz bir şekilde cetvelimizi koyup bakın 2'ye kadar götürülmüş. Kaç santimetre çizmiş olduk? Evet, 2 santimetre sağa doğru bir çizgi çizdik. Daha sonra cetvelimizi kaldırıp bu sefer tam aşağı doğru dikey bir çizgi ama yamuk tutmuyorduk. Dikey çizgi çizdik ve 2 santim. Bunu gönyeyle de elinizde daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Ardından aşağıda bitirdiğiniz noktaya sıfırı bu sefer denk getirip yine 2 santimetre götürüyoruz. Ve son olarak da son ucu açık iki noktayı birleştirdiğimizde alın size 2 santimetrelik bir kare. Peki cetvel kullanmadan çizebilir miyiz? Evet, tabii ki de çizebiliriz. Neden? Çünkü kareli kağıt size düz çizgiler vermiştir. Sadece üzerinden gidersiniz ve şunu biliyorsunuz. Sizin elinizdeki kareli defterlerde her iki kare arası 1 santimetreydi. Şu gördüğünüzde aynı şekilde 2 santimetrelik bir kare oluyor. Noktalı kağıt üzerine peki nasıl çiziyoruz? Bakın, iki nokta arasını bir birim olarak kabul ederek bir dikdörtgen çizdirdik. Görüyor musunuz? Cetvelimizle noktalı kağıt üzerinde sağa doğru 5 birim uzunluğunda bir çizgi çizdik diyor. Bu aklınızı karıştırmasın. Önceki resmin kopyası çünkü.
Aşağı doğru çiziyoruz. Biraz daha kısa, 3 birim demiş. Bakın burada 1,5'a 2,5 şeklinde yapılmış. Yine cetveli 0 noktasına koyup alta yatay bir çizgi çizip en sonda hepsini birleştirdiğimizde görüyorsunuz şuradaki karşılıklı kenarlar 2,5 santimetre burada. Yine kısa kenarlarda 1,5 santimetre yapılan bir dikdörtgen elde edildi. Nereye? Noktalı kağıda. Aynı şekilde cetvel kullanmadan da bakın şuralara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı sayı doğrusu gibi düşünelim. 5 birim sağa çizmişiz. 1, 2, 3 birim aşağıya doğru çizmişiz. Bakın karşılıklı kenarları 3, üst ve altta 5 ise bu da bir dikdörtgen oldu. İzometrik kağıda bir üçgen çizimine göz atalım. Az önce göstermiştik. Bakın mavi, mor ve kırmızı noktaları birleştireceğiz. Cetvelle birleştirilmiş ikişer santim uzunlukta yapılmış bir, bütün kenarları birbirine eşit bir üçgen çizilmiş. İzometrik kağıt üzerinde cetvel kullanarak sizler de defterlerinize çizebilirsiniz. EBA'ya atmıştım izometrik kağıt ölçülerini. İnternetten de elde edebilirsiniz çocuklar. Şimdi gelelim geometrik şekillerin köşegenleri konusuna. Kareye bakıyoruz. Bakın yine 2 santimetreli bir kenarı 2 santimetre olan bir kare çizilmiş. Komşu olmayan, görüyorsunuz şu köşeyi belirledik, bu köşeyi belirledik. Şu ikisi komşu, bu ikisi de komşu. Komşu olmayan iki kareyi cetvelle birleştirdik. Ve biz buradaki çizgiye ne diyormuşuz? Köşegen. Peki kaç köşegen çizebiliyoruz kareye? 1, 2. Bir başka çizebilir miyim? Başka komşu köşe var mı? Yok. Dikdörtgene bakalım. Aynı şekilde komşu olmayan iki köşegeni birleştiriliyor. Bunda kaç tane köşegen var? Evet, aynı. Sayıları aynı. İkisinin de karenin de dikdörtgenin de iki köşegeni var. Şimdi gelelim üçgene. Üçgenin kaç köşesi var? Evet, 1, 2, 3 köşesi var. Peki onun köşegeni var mı? Bakalım komşu olmayan köşe arıyorum. Üstteki köşeyle soldaki köşe komşu. Soldaki köşeyle sağdaki köşe, alttaki köşelerde komşu. Sağ alttaki köşeyle üstteki köşede komşu. Komşu olmayan köşegen var mı? Hayır, yok. Üsttekinin tam karşısında bir köşe olsaydı o zaman dörtgen olurdu zaten. Yani köşegeni var mı?
Doğru tahmin. Evet, yok. Üçgenin komşu olmayan köşesi olmadığından köşegeni de yoktur. Birlikte birkaç soru çözelim. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin kenar sayısı diğerlerinden farklıdır? A şıkkında 1, 2, 3, 4 kenar var. B'de 1, 2, 3, 4 kenar var. C'de 3 kenar var. Doğru cevap C. Dilek defterine cetvelle kare çizdiğini söylüyor. Buna göre Dilek'in çizdiği şekil hangisi olabilir? Sayıyoruz çocuklar. Mutlaka aralıkları sayıyoruz. A şıkkında üst kenarı sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane. Aşağıya doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane. O zaman bu eşit diyoruz değil mi? Şekle baktığımızda biraz dikdörtgen gibi duruyor ama sanıyorum bu büyütürken küçültürken bir sorun olmuş. C şıkkındaki kafanızı karıştırmasın. Sayalım 1, 2, 3. Aşağıya doğru sayalım noktaları, aralıkları 1, 2, 3, 4, 5. 3'e 5 olmaz. B'deki de 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 5'e 3. Doğru cevap A. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir şeklin komşu olmayan iki köşesi birleştirildiğinde şeklin nokta noktası elde edilir. Neydi bu? Hangisiyle tamamlamalıyız? Komşu olmayan iki köşesi. Az önce öğrendik. Evet, doğru cevap köşegen. Ayrıt ve çevre farklıydı. Bir soru daha yapalım. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin köşegeni çizilemez? Kare ve dikdörtgenin köşegeninin çizileceğini, üçgenin komşu olmayan köşesi olmadığından dolayı çizilemeyeceğini söylemiştik. Doğru cevap B. Şimdi sıra sizde. Haydi bakalım. Defterlerinize sizler de kareler, üçgenler, dikdörtgenler çizebilirsiniz. Keşke sınıfta olsaydık da bu soruları beraber size yaptırabilseydim. Gerçekten bu şekilde bile dinlemeniz beni çok mutlu ediyor, çok rahatlatıyor. Umarım sizler de rahatlıyorsunuzdur. Lütfen 1 ve 2 numaralı soruları sizler de yapın, oldu mu? Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz